Selamlar sevgili dostlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere PUBG Mobile'da tuş atamalarını nasıl yaparsınız bunu anlatacağım. Bakın, bu videoyu benim 3. kere çekişim. Kanalımda aynı videodan 2 tane daha çektim yardımcı olabilmek adına. Şu an siz ekranda o videoları görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın, size şunu anlatmak istiyorum. Eğer tam anlamıyla yapmak istiyorsanız bakın bu videoyu sonuna kadar izleyin. YouTube'da birçok YouTuber diyeyim bu videoyu çekmiş abi, ben gördüm. Hani ben birkaç ay önce çektim bu videolardan 2 tane. Bir hafta önce atan var, 2 hafta önce atan var. Yeni güncelleme başlığı adı altında. Abi adam giriyor tuş atamalarına, isim vermiyorum. Yüksek abone, 50 binden yüksek abone olanlar da var aralarında. Adam giriyor, deneme yanılma yöntemi gibi abi. Size F11'e tıklatıyor, geliyor buraya. Bunu alıyor falan, koyuyor oraya, yok yapamıyor. Ha, şu tuş atamaları bölümünü de açayım. Size de tam anlatayım adamın ne yaptığını. Atıyorum diyelim, bunu buraya atıyor, olmuyor abi. Diyor aa niye olmadı? Kardeşim bakın bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ben size bu sorunu çözdüreceğim. Dürbününüz mü açılmıyor, zıplayamıyor musunuz? Bakın benim ayarlarım şu anda yapılı, sıfırladım. Benim şu an sıfırladığım için hiçbir şeyim çalışmayacak. Kaydet abi. Bak zıplayamıyorum bak. Space sesini siz duyun. Klavyeyi kırayım, hatta mikrofonu sokuyorum bak. Gördünüz mü? Zıplamıyor abi, anlayın bak. Yani bak yalan söylemiyorum. Al şuradan bak AUG'u. Sağ tıkla. Şimdi bunda mesela dürbün açıldı çünkü ben şu an ayarlarını yaptığım için. Bunu abicim küçültüyorum. Sizde büyük ihtimalle bu ayarlar, bakın şurası da çok önemli. Smart 720 falan. Diyelim ki Smart 720'de ayarınız var. Kaydet. Bunda bakın sağ tık tıklıyorum, çalışmıyor. Gördünüz mü? Zıpla, bunda çalışmıyor. Abi sağ tık açmıyor. Bakın duyun sesini hatta. Çalışmıyor, açmıyor dürbünü. Niye? Siz geliyorsunuz bunu, tamam mı? Öncelikle bir 1080p'ye alıyorsunuz Smart 1080'e. Tamam mı? Bakın çalıştı. Eğer sizde çalışmadıysa, bazı arkadaşlarda çalışacak, bazılarında çalışmayacak. Bakın, tamam mı? Sizde de çalışmadıysa 1080 almanıza rağmen nasıl yapacaksınız? Hemen 720'ye geri döndürüyorum. Bak 720p'ye geri aldım ben bunu. Burası önemli. Bakın siz normalde oynuyorsanız bunu normalde oynamayacaksınız. Smart'larda veya yani Smart'larda kullanmanız lazım veya 2K'da kullanmanız lazım. 2K'yı önermiyorum. 1080p'yi öneriyorum. 1080 de yapamazsanız bakın mantığı anlatıyorum size. Nasıl yapacağım? Kaydet. Bak sağ tıkla, benim dürbünüm açılmıyor. Diyorsun abi tamam iyi hoş diyorsun, açılmıyor. Mesela ben bu sağ tıkı bozsam, diyeyim kaldırsam tekrar sağ tık tuşu atayamıyorum. Emülatör bana buna izin vermiyor. Peki ben bu sağ tıkı nasıl çalıştıracağım? Bu zıplamayı falan nasıl çalıştıracağım?
Buraları çok iyi dinlemeniz lazım. Bakın. Discord'da birçok arkadaş geliyor. Diyor abi yapamadım, abi yapamadım. Beyler sonuna kadar izlemediğiniz için yapamıyorsunuz. Adımları uygulayın. Ayarlara girdim bak. Çok tane tane anlatmaya çalışıyorum. Ayarlara girdim, tamam mı? Emeğimin karşılığını almam için tane tane anlatacağım. Kontroller kısmına tıkladım. Özelleştir dedim. Bu kısmı açmayı hepimiz biliyoruzdur yani. Bilmeyenler de vardır, o yüzden anlatıyorum. Bak tuş atamalarını açtım. Sıfırla dedim, tamam mı bak. Sağ tık nereye geliyor? Buraya geliyor bak. Attım, sıfırla dedim, buraya geldi. Attım, sıfırla dedim, buraya geldi. Neymiş? Sıfırlayınca sağ tık buraya geliyor abi. O zaman ben sağ tıkın olduğu, bakın mouse'umun olduğu bölüme parmağımı koyup burayı kapatıyorum ve bunu tam parmağımın hizasına getiriyorum. Tamam mı? Bakın kaydet dedim, getirdim ya parmağımın hizasına. Tuş atamalarını tekrar açıyorum. Sıfırla diyorum. Kaydet diyorum ve abi oyunuma giriyorum. Bunu da kaydet, çık. Tamam mı? Bak sağ tıkla açıldı, gördün mü? Bak gördün mü? Açıldı abi, bu kadar zor yani, bu kadar zor değil. Basit. Lütfen bununla ilgili 3 tane video çektim beyler. Hani bu kadar yükselmemin sebebi abi, birçok insan benden sonra bu videoyu çekti. Tabi benden önce çekenler de var. Buna hiçbir şey demiyorum. Birçok insan çekti bu videoyu. Yapamıyorsunuz. Anlatamıyorlar. Girdim izledim, sinir oldum abi. Yok, yapılmıyor. Onların video abi, kimsenin videosunu kötülemek burada tabi haddime değil. Ama gerçekten arkadaşlar yapamıyorsunuz o videolarda. Benim videolarımda yapamayan arkadaşlara Discord'da özel olarak yaptırıyorum. Adama videoda anlatmadığım hiçbir şey yok, yapamıyor. Niye? Sonuna kadar izlemiyor. Bakın sonuna kadar izleyin. Space zıplamayı nasıl düzelteceğim? Bak sağ tıkı hallettik, tamam mı? En önemlisi. Dürbün açmadan oyun oynanmıyor çünkü. Ateş etmem falan çalışıyor. Herkes de çalışıyor. Abi açtım. Space bakın boşluk yazıyor. Bunu getirdim. Zıplama emojisi var ya burada bakın. Onun üstüne koydum. Kaydet dedim. Zıplamıyor. Niye biliyor musunuz? Bakın. Bunu da adam anlatıyor. Aa niye olmadı diyor. Bunu da hemen anlatayım. Öncelikle bunu kaldırıp tekrar yapıp boşluk yapacaksın. Kaydet diyeceksin. Çalışıyor bak. Gördün mü? Eğer yine çalışmadıysa bak. Kaldırdın koydun yine çalışmadı. Ne yapıyorsun biliyor musun? Bunu koydun. Klavyede olmayan bir tuş. Mesela yumuşak G. Atıyorsun bak yumuşak G'ye geçti. Gördün mü? Yumuşak G yazısı çıktı. Bu şekilde yaparsan olur. Ondan sonra tekrar açıp o yumuşak G'nin içine tıklayıp bunu boşluğa çevirirsen yine çalışacaktır. Abi diyelim ki bazı arkadaşlar loot toplamada sıkıntı çekiyor. Bak geldim loot'un yanına. Siz diyorsunuz ki mesela F, G, H ile toplamak istiyorum. F, G, H bakın çalışmıyor, gördünüz mü? Çalışmıyor, toplayamıyorum. Ne yapacağım? Açtım tuş atamalarımı.
Fare tekerleğiyle kaydırı falan kapatabilirsiniz. Abi adam geliyor G'yi H'ı alıyor buraya, tamam mı? Diyelim G ile H ile yapacaksınız. Kaydet dedim. Bak G basıyorum bak. G bastım, H bastım, çalışmıyor. Niye biliyor musunuz? İşte bundan kaynaklı abi. Bundan kaynaklı. Bak siliyorsun. Tamam, mantığı öğretiyorum. Herhangi bir harf yapabilirsin. Ben yumuşak G yapıyorum. Yumuşak G atadım. Tamam bak. Kaydettim bak, yumuşak G yazısı çıktı orada. Bastım, aldı kaskı, gördünüz mü? Yumuşak G'yi. Bunu tekrardan diyelim ki H'a ayarlayacağım. H'a ayarladım. Kaydet dedim. H'la aldı, gördünüz mü? Abi mantık bu. Tuş atamalarını tekrar açtım. Bakın. G nerede bizim? Sildik pardon. H duruyor. G'yi de çalıştıralım. Bastım. Yumuşak G'ye atadım. Oldu. Yumuşak G ile bakın aldım. Alınıyor. Yani mantığı anlatmaya çalışıyorum dostlar. G'ye atadım, kaydet dedim. Bak G ile de alıyor bak. G ile de alıyor bak bak. Gördünüz mü? Bak, alıyor bak. Yani beyler bu kadar zor değil. Hemen yere yatma, oturma vesaire onlar da çalışmıyor. Nasıl çalıştıracağız? Aynı mantık bakın, tamamen düz mantık. Kaldır, kaldır, kaldır. Koy, koy, koy. At abi. Mesela buna ne atacaksın? Z, buna ne atacaksın? C, buna ne atacaksın? R. Bak mermi alayım, mermi yok. Ben de diyorum niye değişmiyor? Dedim videoda fail olacağız falan şimdi. Rezil olacağız, onca yükseldik. Bak bak bak. R ile mermi değişti. Sıkıntı yok. C ile oturdu. Sıkıntı yok. Z ile yattı. Sıkıntı yok. Abi olmadı mı? Aynı mantık bak. Eğer bu da mı olmadı? Koydun tamam. Tamam abi iyi hoş diyorsun. Ben bunu kaldırdım. Koydum Z'ye atadım. Yine olmuyor. Güzel kardeşim o zaman ata yumuşak G'ye. Yumuşak G atadığınız zaman direkt okuyor veya Ü'ye ata, herhangi bir şeye. Okuyor. Kaldırman lazım, koyman lazım, farklı bir harf yapman lazım. Sonra tekrardan aç. Bak tekrardan aç, bunu Z'ye koy benim güzel kardeşim. Yatacak. Bak yatıyor. Yani beyler bu kadar zor değil lütfen. Gidiyorsunuz yani yüksek aboneli kanallardaki videolara bakıyorsunuz. Onlar yapamıyorsunuz. Yani deliriyorsunuz, çıldırıyorsunuz. Çünkü ben de günlerce araştırdım bunu. Ben de sizin gibi çıldırdım. Araştırıp kendim tamamen buldum bu sorunların çözümünü. Diyelim ki abi bak QE yanlara yatacağım değil mi? Ben abicim kutunun arkasına pustum. Q ile adama bakacağım. E ile bakacağım. Bakamıyorum. Çalışmıyor. Hey güzel kardeşim, açıyorsun tuş atamalarını. Bak QE yatma yerleri burada, görüyor musunuz? Ben onları kendim oraya aldım. Normalde sizde orada değil. Onu da nasıl yapacağınızı göstereyim. Sıfırla dedim, bakın bütün ayarlar tekrar gitti.
Kaydet diyorum abi, ya da kaydetmeyelim bunu ya. Niye sıfırladık biz? Kapatabiliyor muyum direkt? Kaydetmeden kapattım, evet. Sıfırlamamız gitmedi, güzel. Ayarlar, kontroller, özelleştir. Bakın bunların yerleri normalde burada falan. Siz değiştirebiliyorsunuz. Ben buraya aldım gözümün önünde bulunsun diye. Yan yana koydum. Açtım tuş atamalarımı. Bak benim güzel ama çok güzel kardeşim. Q ile E'yi sildim, gördünüz. Şuradaydı şöyle E, Q duruyordu. Sildim bunları abi. Geldim. Şu F3'ü kardeşim, F2'yi al buraya. Bak tıkladım. E yana yatma. E'yi atadım. Q'yu atadım. Kaydet. Kaydet. Abicim. Çık buradan. Tamam mı? Bak ne güzel, bak E'ye basıyorum. Gördün mü bak. Bak. Q'ya basıyorum, yatıyor bak. Bak. E, Q, E, Q. Abi bu kadar basit ya. Beyler mantığı kavrayın. Sonuna kadar izleyin. Emeğimin karşılığı için de abone olun lütfen. Ya yapmayın böyle. Yine mi olmadı abi? Yumuşak G'ye ata. Yumuşak G'ye atadın mı gelecektir. Yumuşak G'de çalıştır. Sonra tekrar dön. Onu bir daha ne olarak değiştir? Q olarak değiştir. Kafana göre beyler. Bunu çalışmayan, hani sadece oturma kalkmada değil, çalışmayan her şeyde bunu yaparak düzeltebilirsiniz. Sadece o kontrolün üstüne taşıyıp oradan yapmanız gerekiyor. Yani bu kadar basit. Bak G, H alıyorum itemleri falan da yerden. Yani beyler lütfen, çok zor değil. Bu anlattıklarımın karşılığı olarak bana abone olursanız çok sevinirim. Emeğimin karşılığını bana verirseniz çok sevinirim. Emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Hani sizler için kaliteli yardımcı içerikler çekmeye çalışıyorum. Bu videodan dediğim gibi 2 tane daha çektim. Fakat izlendi. Gayet de güzel izlendi. Birisi 2.7 bin, birisi 1.5 binde şu anda. Fakat yapamayan arkadaşlar oldu. İzlemeyen arkadaşlar oluyor çünkü. Sonuna kadar izlemiyorlar. Abi ben yapamadım. Tamam kardeşim, yapamadıysan bak bu videodan sonra yine yapamadıysan gel Discord sunucumuza katıl. Bak şu an solda bir yerde dönüyor Discord sunucumuz Fedailer 25 diye. Altta açıklamalar kısmında linki de var. Oradan da Discord sunucumuza katılabilirsin benim güzel kardeşim. Yani her türlü yardım ediyorum. Discord'a gel, oradan da yardım edeyim. Ama her zaman aktif olamıyorum. Her zaman yardım edemiyorum. Sürekli vaktim olamayabiliyor. Önümüz bayram. Yarın bayram. Bu arada bu videoyu izlerseniz büyük ihtimalle Kurban Bayramı'na girmiş oluruz. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hayırlı kurbanlar diliyorum. Arkadaşlar bakın, Discord'da her zaman aktif olamayabiliyorum. İnsanlık hali, işim oluyor. İşim çıkıyor. Sizlere yardımcı olamayabiliyorum. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Fakat bu videoda uyguladığım adımların hepsini uygulayarak bakın sağ tık falan da çalışıyor. Yani halledebilirsiniz. Halledilmeyecek bir şey yok.
Lütfen biraz çabalayın ve videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra oldu lan sen adamın dibisin var ya falan filan yorumlarla beni destekleyip yorumlar beni çok gaza getiriyor beyler. Yorumlarla acayip gaza geliyorum. Hele ki like'larla. Onları da eksik etmiyorsunuz inşallah. Abi bana bir vur, beni bir gaza getir ya. Beyler anlatabiliyor muyum? Yani yapın bunu. Bak sağ tıkımla dürbünümü açıyorum. Her şey çalışıyor. Yeni güncelleme bakın. 1.5 güncellemesindeyiz şu anda. Çalışıyor. Bu videoyu bana tekrardan çektirmeyin lütfen. Yani sonuna kadar izleyin. Yapın. Her şey yapılır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Hani bu videoda yardımcı olmadıysa Discord'dan biliyorsunuz tek tek hepinize yardımcı olabiliyorum. Ben size mantığı anlatmaya çalıştım. F11'de şey yapayım daha güzel görünsün videoda. Mantığı anlatmaya çalıştım beyler. Ya artık anlamak size kalmış. Anlamayan arkadaşlar Discord'umuza katılsın. Ve bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzleyenler için söylüyorum bunu. İzlemeyen arkadaşlarım yine olacak. Yine o dik kafalılığı yapan arkadaşlar olacak. Yapamıyorsunuz abi sonuna kadar izlemeyince. Ne yapayım? Elimden gelen bir şey yok. Oturup silah zoruyla izletecek de halim yok. Beyler. Yani bu videoyu siz izleyip kendinize bir yarar çıkarmanız lazım. Çok uzatmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Sıkılmak yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bakın abone artamıyorum. Emeğimin karşılığını almak istiyorum lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Nasıldı Çago?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.